Merhaba arkadaşlar, 50. videomuza hoş geldiniz. 50. videomuzda kaldığımız yerden 491. kelimemizden devam edeceğiz. 491. kelimemiz brechen, sein ile kullandığımızda kırılmak anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Er hat sich beim Skifahren verletzt, sein Bein ist gebrochen. Kayak yaparken yaralandı, bacağı kırıldı anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz sich verletzen, yaralanmak, das Skifahren, kayak kaymak, kayak yapmak, das Bein, bacak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman sich verletzen'in refleksif bir fiil olduğunu görüyoruz. Yaralanmak anlamına geliyordu. Burada refleksif olduğu için e'ye göre çekimi sich oluyor. Bundan dolayı buraya sich geliyor. Verletzt gördüğünüz gibi geçmiş zaman durumunda kullanılmış. Haben yardımcı fiiliyle. Nerede kayak yaparken beim Skifahren, bei propozisyonda her zaman datif kullanıyoruz. Bei dem kısaltılmışı beim oluyor. Skifahren artikeli das. Das datif durumunda dem olduğu için bei dem şeklinde yazılıyor. Kısaltılmışı da beim oluyor. Sein Bein burada öznemiz e olduğu için onun bacağı derken sein kullanıyoruz. 492. kelimemiz sich. Datifle kullanıyoruz. Refleksif bir fiilimiz ama datif formda das Bein brechen. Kendi bacağını kırmak anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Ich habe mir im Urlaub das Bein gebrochen. Tatilde bacağımı kırdım anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz der Urlaub, tatil, das Bein, bacak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman sich yani fiilimiz refleksif bir fiil ama datif şeklinde inceleyeceğiz refleksif fiilimizi. Burada bundan dolayı mich değil de mir geliyor. Ich habe mir, öznemiz ich. Bundan dolayı refleksif bir fiilimiz olduğu için mir kullanıyoruz. In dem Urlaub kısaltılmışı im olmuş. Burada da bir datif durumu var. Urlaub'un artikeli der. Der datif durumunda dem olduğu için in dem şeklinde yazılıyor. Kısaltılmışı da im oluyor. 493. kelimemiz breit, geniş, enli anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Der Teppich ist 2 Meter lang und 1 Meter breit. Halı 2 metre uzunluğunda ve 1 metre genişliğindedir. En bakımından bilinmesi gereken kelimelerimiz der Teppich, halı, der Meter, metre, lang, uzun. 494. kelimemiz die Breite, genişlik, en, enlem anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Welche Maße hat der Tisch? Länge 1 Meter, Breite 80 cm, Höhe 1,20 Meter. Masanın ölçüleri nedir? Uzunluk 1 metre, genişlik 80 santimetre, yükseklik 1,20 metre. Bilinmesi gereken kelimelerimiz das Maß, ölçü, der Tisch, masa, die Länge, uzunluk, die Höhe, yükseklik, haben, sahip olmak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman Maß'ın artikelinin das olduğunu biliyorduk. Das Maß ölçü. Burada sona e gelerek die Maße ölçüler yani çoğul bir duruma geçmiş ve artikeli das'tan die'ye dönüşmüş. Plural die olmuş. Bundan dolayı welche'deki e takısının nedeni Maße'nin artikelinin çoğul die olması. Hat der Tisch, öznemiz der Tisch olduğu için burada da bir akusatif datif incelemeye gerek yok. Direkt Tisch'in artikelini yazıyoruz der. 495. kelimemiz bremsen, frenlemek, fren yapmak anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Der Mann ist ganz plötzlich über die Straße gegangen. Ich musste stark bremsen. Adam aniden cadde üzerinden, yani caddenin karşısına, karşıdan karşıya geçti, gitmek, sert fren yapmak zorunda kaldım. Bilinmesi gereken kelimelerimiz der Mann, adam, erkek, koca, plötzlich, aniden, birdenbire, die Straße, cadde, yol, gehen, gitmek, stark, kuvvetli, güçlü, sert. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman gehen fiilinin geçmiş zamanda sein yardımcı fiiliyle kullandığımızı görüyoruz. Burada gördüğünüz gibi der Mann ist gegangen, geçmiş zaman hali gehen'in ve ist sein ile kullanıyoruz. Ganz plötzlich über die Straße gegangen. Über die Straße'de bir akusatif durumu var. Straße'nin artikeli die. Die akusatifte değişmediği için herhangi bir değişikliğe gitmeden über die Straße yazıyoruz. Ich musste stark bremsen. Gördüğünüz gibi müssen modal verbimiz kullanılmış cümlemizde. Burada geçmiş zaman hali musste işe göre çekimlendiğinde, bundan dolayı gördüğünüz gibi sert fren yapmak zorunda kaldım. Geçmiş zaman anlamı var. Cümlemizde bir modal verbimiz olduğu zaman ikinci fiilimiz cümlenin sonunda yer alıyordu. Burada gördüğünüz gibi bremsen cümlemizin sonunda yer almış. 496. kelimemiz die Bremse, fren anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Du musst unbedingt die Bremsen kontrollieren lassen. Frenleri mutlaka kontrol ettirmelisin anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz unbedingt, mutlaka, muhakkak, kontrollieren, kontrol etmek. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman die Bremse frendi, die Bremsen burada gördüğünüz gibi n takısı gelmiş, frenleri yani çoğul bir anlam var. 497. kelimemiz es brennt, yangın var anlamına geliyor.
Örnek cümlemiz In diesem Haus hat es letztes Jahr gebrannt. Geçen yıl bu evde yangın çıktı, vardı anlamında. Bilinmesi gereken kelimelerimiz das Haus, ev, das Jahr, yıl. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman in diesem Haus, bu evde. Burada bir datif durumu görüyoruz. Haus'un artikeli das, das datif durumunda dem olduğu için buradaki diesem'deki m takısının nedeni das Haus'un datif durumunda dem olması. Bundan dolayı buraya m takısı ekliyoruz. Hat es letztes Jahr. Letztes'te gördüğünüz gibi bir s takısı var. Bunun da nedeni Jahr'ın artikelinin das olması. Bundan dolayı buraya s ekliyoruz. 498. kelimemiz brennen, yanmak anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Die Kerze brennt noch. Mach sie bitte aus. Mum hala yanıyor. Lütfen mumu söndür anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz die Kerze mum, ausmachen söndürmek, kapatmak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman ausmachen fiilinin ayrılabilen bir fiil olduğunu görüyoruz. Burada gördüğünüz gibi aus sonda yer almış. Mach sie bitte aus, mach, aus, aus cümlemizin sonunda. Sie bitte aus, buradaki sie ile kastedilen die Kerze. Kerze'nin artikeli die olduğu için burada sie kullanıyoruz. 498. kelimemiz ile tekrar devam ediyoruz. Örnek cümlemiz In deinem Zimmer hat die ganze Nacht das Licht gebrannt. Odanda bütün gece ışık yandı anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz das Zimmer, oda, die Nacht, gece, das Licht, ışık. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman in deinem Zimmer. Burada bir datif durumu görüyoruz. Zimmer'ın artikeli das, das datif durumunda dem olduğu için buradaki in deinem Zimmer'daki m takısının nedeni, deinem'deki m takısının nedeni das Zimmer'ın datif durumunda dem olması. Bundan dolayı buraya in deinem şeklinde yazıyoruz. 499. kelimemiz der Brief, mektup anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Ich schreibe nicht gern Briefe. Mektuplar yazmayı sevmiyorum anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimemiz schreiben, yazmak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman der Brief mektup demekti. Buradaki e takısıyla beraber çoğul bir duruma geçmiş. Mektuplar yazmayı sevmiyorum olmuş. Yani mektuplar. 500. kelimemiz der Briefkasten, posta kutusu anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Ist hier in der Nähe ein Briefkasten? Burada yakınlarda bir posta kutusu var mı anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz sein olmak, hier burada, die Nähe yakınlık. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman in der Nähe'de bir datif durumu görüyoruz. Nähe burada gördüğünüz gibi artikeli die, die datif durumunda d olduğu için in der Nähe şeklinde yazıyoruz. Yakınlarda anlamına geliyor.
500. Kelimemizle tekrar devam ediyoruz. Videomuzun son örneği. Hol bitte mal die Zeitung aus dem Briefkasten. Lütfen posta kutusundan gazeteyi al anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz holen almak, die Zeitung gazete. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman posta kutusundan neyi al? Gazeteyi. Burada bir akkusatif durumu var. Die Zeitung'da. Zeitung'un artikeli die. Die akkusatif durumunda değişmediği için aynı şekilde kalıyor. Die Zeitung şeklinde yazıyoruz. Aus dem Briefkasten burada dativ kullanıyoruz. Aus prepozisyonundan dolayı. Briefkasten'ın artikeli gördüğünüz gibi der. Der dativ durumunda dem olduğu için aus dem Briefkasten şeklinde yazılıyor. Bu bilgiyle de videomuzun sonuna geliyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çok teşekkürler.